F'de x artı iki, iki x kare eksi üçe gidiyormuş. G'de x eksi üçte x artı dörde gittiğine göre F'de y eksi iki nereye gider diye soruyor. Bizden isteneni yazalım. Bizden istenen F'de G eksi ikiyi soruyor. G eksi iki nasıl bulunur? X yerine ne? G x'i bulup da yapalım aslında. X yerine x artı üç yazarım her yerde ama gerek yok. X yerine ne yazarsam içerisi eksi iki çıkar. bir yazarsam çıkar. O zaman buradan ne çıkar? G eksi iki beş bulunur. O zaman bizim sorumuz neye dönüştü? F'de beşi soruyor. Peki F beş nasıl bulunur? X yerine ne yazarsam F beş çıkar. X yerine her iki tarafta üç yazarsam çıkar. F beş nedir? İki tane üçün karesi eksi üç. Yani üçün karesi dokuz, iki, dokuz, on sekiz eksi üç. Yani on beş bulunur. Doğru seçenek D seçeneğidir.